Son görevimizi yapmak, ona dua ve niyazda bulunmak.
İşimin başındaydım. Çoluğumla çocuğumla yolcu ediyoruz.
Samsun'da 42 yaşında hayatını kaybeden sağlık personeli için mesai arkadaşları hastane önündeki törende gözyaşı döktü.
Bu güzel topluluk gibi bizleri de böyle güzelce uğurlayan eder misiniz? Rabbim de bu şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin inşallah.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 10 yıldır röntgen teknisyeni olarak görev yapan Emel Enseli Ergün 2 yıl önce geçirdiği kalp krizi nedeniyle uzun zaman görev yaptığı hastanenin yoğun bakım servisinde tedavi gördü. Yatağa mahkum kalan ve evinde hayata veda eden Emel Enseli Ergün için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde tören düzenlendi.
Kendimizde bazen hatalarımız olabilir. Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Onu Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Görevi başında onu görev şehidi olaraktan yaz ya Rabbi. An eyle ya Rabbi.
Gani gani rahmet eylesin kardeşimize.
Kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Hepimiz Allah'ın bize verdiği ömrü yaşayıp bu dünyadan göçeceğiz. Hepimizin böyle bir günü var.
Emel Enseli Ergün Derecik Mezarlığı'nda toprağa verildi.